Dominik'te aile oyununun ikincisine hoş geldiniz arkadaşlar. Her şey bu oyundan sonra belli olacak. Şimdi seyircilerimiz için de kısa bir açıklamada bulunalım. Ee, ilk oyunun biliyorsunuz belli bir kısmını çektik. Ee, onu zaten gördünüz. Devamında canlı olarak oynadık. Onu da gördünüz. Şimdi bu oyunu çekerken biz ilk oyunu bilmiyoruz. İki oyun birbirinden münferit bir şekilde sonuçta çekilmiş oluyor. Ee, fakat sizinle seyircilerimizle buluşacağımız yer bu oyunun sonu canlı yayından itibaren hep beraber canlı yayında kazananı göreceğiz ve bu heyecanı sizinle birlikte yaşayacağız. Tabii ki bugün yine yakınlarınız burada. Birer kişiyle daha buluşacaksınız. Ee, Aleyna e, annesiyle bir kez daha buluşacak. Çünkü siz iki kişi olarak dün zaten geldiler biliyorsun. Ee, bugün annenle bir kez daha kucaklaşacaksın. Onu şimdiden söyleyeyim. Ee, onun dışında e, bugün tek tek çağırmayacağım arkadaşlar. Ee, oyuna bir an önce geçmemiz lazım. Belki üçüncü oyuna kalacak. O yüzden kırmızıların yakınlarını çağıracağım. Burada yine birer dakikanız olacak. Toplu olarak buluşursunuz. Ondan sonra da mavilerin yakınlarını davet edeceğim. Ailenin hangi fertleri geliyor sayacağım. Onun öncesinde duygularınızı öğreniyorum ve hızlı bir şekilde e, aileyi çağırıp oyuna geçmek istiyorum. Berkay, senle başlayalım.
Abi gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, babamı gördüğümden beri dün bütün gece rüyamda babamı gördüm. Ailece komple yemek yiyorduk ve bütün gece bu devam etti. Gece uyandım, uyuyorum, tekrar babamı görüyorum. E, çok mutlu oldum. Ee, inşallah şimdi de kardeşim gelecek diye tahmin ediyorum. Ee, onu görmek çok istiyorum, çok özledim. Ee, inşallah o gelir.
İsmail.
Ee, annemi gördüm. Hep çok mutlu oldum. Mutluluktan ağladım. Hepimiz için e, güzel bir an oldu. Yani bu ödül hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Bunun için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bize bu mutluluğu yaşattığınız için. Ee, şimdi yine bir aile bireyimizle buluşacağız. Onu da sabırsızlıkla bekliyoruz ama dün gerçekten bizim için rüya gibiydi. Aynı havayı teneffüs ettiğimizi bilmek bile hepimiz için mutluluk vericiydi. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yani yirmi iki yaşıma kadar yaşadığım en mutlu anlardan biri annemin oradan bana doğru gelişiydi. O kadar özlemişim ki gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah ikinci kişi de ablamdır. Onu da çok özlemiştim. Bakalım göreceğiz. Heyecanla bekliyorum.
Abi öncelikle şunu düşünüyorum ben. Bazı anlar vardır böyle sonuna kadar böyle her saniyesinin keyfini çıkarman gereken. Şu an yaşayacağımız olay hiç unutmayacağımız bir olay. Yani bunu belki yıllar boyunca konuşacağız şu anı. Geri dönmek isteyeceğiz, izleyeceğiz ama e, bu şu an yaşamamız gereken duygular gerçekten bence sonuna kadar, zirvesine kadar keyif almak olmalı. E, bence kız kardeşim gelecek e, diye düşünüyorum. E, geldiği andan itibaren çok mutlu olacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum.
yirmi üç yaşına kadar yaşadığım sanırım en güzel bayramdı. Ve e, gerçekten bu heyecanı, ya Survivor'da olduğum iliklerime kadar hissettiğim anlardan bir tanesi. İnşallah hepimiz için güzel geçecek.
Mavi takıma dönelim şimdi. Sizin de duygularınızı öğrenelim Ayşe.
Gerçekten e, çok teşekkür ediyoruz size. Hiç e, aklımızın ucundan geçmeyecek bir şeyi yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. E, annemin gelmesi, onu burada görmem bana büyük mutluluk yaşattı ve e, hem kendimle hem onunla gurur duydum.
E, bu duyguları yaşattığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Şu anda benim işte dört tane ablam var. Bakalım hangi biri çıkacak diye bekliyorum oradan. İnşallah e, Emine ablamdır. Onu daha fazla özledim. E, çok mutluyum. Çok sağ olun.
Poyraz.
Annemle sarıldıktan sonra yani pamuk gibi oldum. O dört ayın bütün duygu birikimini üzerimden attım. O yüzden bugün çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ben de, benim de kardeşim gelecek bence. Ona sarılacağım için şu an çok mutlu ve heyecanlıyım. Oyunu da bir an önce bekliyorum. Kazanalım, oturalım yemek yeme- yiyelim istiyorum. Çok teşekkür ederim böyle bir ödül için.
Dora.
E, babamla hiç gerçekten yaşamadığım duyguları yaşadım. Babamla resmen <laughs> bir üst seviyeye çıktık baba olduk konusunda. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, inşallah annem gelir. İnanılmaz istiyorum. Yani çok özledim. Zaten annem gelecek, ben burada darmadağın olacağım diye bir korktum. Ee, ilk alıştırmayı babamla yaptım. İnşallah ikincisi annemle olur. Ee, oyunun sonucunu bekliyoruz ama e, çok iddialıyız bakalım.
Acun Bey, bana gerçekten çok özel bir gün yaşattınız. Bugün dünkü kadar e, ağır hissetmiyorum. Daha mutlulukla bekliyorum. Tekrardan teşekkür ederim.
Evet abi, öncelikle her şey için çok teşekkür ederiz gerçekten. Yani Survivor'da verilebilecek en güzel hediyelerden bir tanesi verdiniz bize. Bugün umarım abimi göreceğim, yani kuzenim, bir de yeğenimi. İnşallah onlar <laughs> gelmiştir, heyecanla bekliyorum yani.
Teşekkür ediyorum. Evet, kırmızı takımdan kimler gelecekle başlıyorum ve toplu olarak davet edeceğim. Berkay, senle başlıyorum. Gelecek isim Alperen Yuvakuran olacak. Evet kardeşin. İsmail, gelecek isim tahmin edeceğin gibi senin aynın Turan Balaban.
<laughs> Çok heyecanlı.
Aleyna Çalışkan, Esra Çalışkan geliyor. Kardeşin gelecek.
Oley be ablam benim.
Batuhan, Melisa Karacakaya gelecek.
Kardeşim değil mi?
Senin de annen gelecek. Şimdi kırmızı takımın aileleri geliyor. Buyurun.
Of, çok güzelsin ablacığım. Çok, çok güzelsin.
Kısa bir süre için yanlarına doğru uğurluyoruz. Hemen o kısa sürenizi değerlendirin.
Var ya, hayal ya. Seni burada görmek o kadar hayal ki.
Bir bakabilir miyim sana?
Zayıflamış mıyım?
Ha, zayıflamışsın. Ya. Gel, ver bakayım ellerini. Annem.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Seni çok seviyorum.
Söyle lütfen. Ben de çok seviyorum.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben de çok seviyorum.
Her şey yolunda.
Güzel değil mi?
Hiçbir sıkıntı yok. Lütfen bunların hiçbirini...
Anneannem falan iyi değil mi?
Ana...
Hiç mesaj at, hiç mesaj gönderiyorsun, hiç spesifik bir şey söylememişsin.
Haklısın.
Hep böyle güzel gidiyor şöyle.
Haklısın. Anneannen çok iyi. E, teyzenler çok iyi. Bak, hiçbir şey düşünmüyorsun.
Seni çok seviyorum.
Tamam mı?
Tamam.
Sadece hisset, hayal et ve odaklan. Bir de ayrıca atışlarında sakin olmanı istiyorum senden.
Tamam.
Sadece sakin ol.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Çok güzel gidiyor her şey.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Zayıflamış mı?
Yo, iyisin. İyisin, iyisin. İyi, çok güzel.
Her şey yolunda değil mi?
İyi, çok şükür her şey iyi.
Ha?
Her şey yok, hiçbir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Sen kafan taktığın hiçbir şey yok, emin ol.
İyi.
Hiç, hiç kafan taktığın hiçbir şey yok.
İyi, iyi çok şükür.
Emin ol.
Babam ne yapıyor?
Çok güzel. İyi, o da ne yapsın köyde.
Ablam da?
İyiler hepsi, köydeler. İyiler.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok hiç, hiç bana takacağın hiçbir şey yok.
Abi.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Takım olarak harika ilerliyorsun. Performansın da abi atışlarda sakin oluyorsun, tamam mı? Hayır, hayır. Atışlarda sakin oluyorsun. Samimiyetini herkes görüyor. Hayır, herkes seninle gurur duyuyor. Ailem, B K F C, herkes seninle gurur duyuyor, tamam mı? Bunu sakın unutma.
Şey değil mi ki?
Ama ne kadar sıkıntı yok.
Herkes, herkes, herkes.
Bursa nasıl?
O da çok iyi oluyor ki. Çok selam söyle derken. Dizlerim titriyor lan.
Ha?
Dizlerim titriyor. Oğlum kafayı yiyeceğim.
Abi. Beni dinle şimdi, tamam mı? Tezahürat yapmayı bırak, atışlarına odaklan, tamam mı ablacığım?
Tamam, yine tezahürat
Tezahürat etmekten atışları izleyemiyorsun, iyi atanları izleyemiyorsun. O yüzden yapamıyorsun.
Tamam.
Analiz.
Biliyorum.
Çok iyisin. Ama atışları yapamamanı o kadar çok tezahürat ediyorsun ki.
Kendimi yer.
Evet.
Evet.
Önce çık sayını al. Ondan sonra ne yaparsan yap.
Tamam.
Atışları iyi analiz et bak. İyi atanları iyi analiz et.
Tamam.
Parkurda nasıl geçiyor her şeyi Evet.
Heyecan yapıyorum sonra.
Tamam. Şunu sana veriyorum. Gidiyor. Koluna tak bunu.
Sakin. Biraz bak şimdi. Ve odaklan. Ben de seni seviyorum.
Allah çok...
Hadi seni seviyorum.
Kırmızı takımın ailelerine teşekkür ediyoruz. Onları uğurluyoruz şimdi.
Bol bol gezin, fotoğraf çekin.
Fotoğraf çekin bol bol.
Hadi görüşürüz.
Seni çok seviyorum abla.
Kendinize iyi bakın.
Annemi öp benim yerime.
Mavi takıma geliyorum. Kimler gelecek? Steven'la başlayalım. Steven, Steve geliyor. Merve, baban geliyor.
Aa.
Evet. Dora, kız arkadaşın gelecek. Evet. Cevhere. Senin kız arkadaşınla ben tanışma fırsatı buldum. O buraya gelir zaten. Yani kafasına koyduğun yapacaklardan e, aşmış denizleri ve buraya senin için gelmiş.
Vay be Doriş. Vay be.
Poyraz, kız kardeşin geliyor. Ayşe senin de e, hangi kardeş, hangi ablan? Söyle.
Emine ablam geldi.
Efendim?
Emine.
Yanlış.
Ay kaç tane kaldı? Of. Almanya'dan öte gelmeyeceğine göre Nurcihan da olabilir. Nursema ablam.
Yalnız sezi,
Nursema ablam kimseyi getirttirmemiştir o. Kendi gelmiştir kesin. Ben gideceğim demiştir.
senin sezilerin gerçekten mükemmel.
Değil mi?
O da değil.
Hiçbiri değil.
Bu konuda takdir ediyorum. O da değil.
Abi bende bitmiyorlar ki, ben hangi birini say? Ne bileyim ben, geriye zaten ne kadar kaldı? Almanya'daki gelmemiştir herhalde. Nurcihan kaldı bir tek geriye.
Niye gelmez?
<laughs> Yok artık. Yok gelmez. Bana çünkü buraya gelirken demişti bazı şeyler. Neyse gelmemiştir o ya.
Adı neydi?
Nagihan. Nagihan, Nurcihan, Nursema hepsi gidiyor.
Nagihan gelmedi.
Gelmedi mi?
Yok, üçte sıfır, dört.
E babam yeğenim mi geldi yoksa? Hayır yeğenim, hayır ya.
Nihayet bildi. Yani ben birkaç tane daha sayarım diyordum. Evet.
Ya bir dakika.
Pıtı pıtı tek başına gelecek demiştik. Bak geliyor.
Of ya.
Evet.
O da değil.
O da değil mi?
Ye
Ağlıyorum ona göre. <laughs> Doğru mu?
Yani biz de şu anda etkilendik.
Of.
Ama sevinç gözyaşları diye ben de mutlu oldum. Şimdi seni ağlatmış olmayayım. Yeğen de gelmedi.
Ya of.
Ama kim geldi ya? Çok kalabalığız.
İkinciyi bulamamışlar Ayşe senin için.
Yok artık.
E, yani üzülerek söylüyorum.
Gerçekten.
Bunun zevkini yaşıyorum şu anda. <laughs> Evet. Hani aileden düşün. İki kişiyi biz misafir edeceğiz diyoruz. Senin ailenden ikinci gelmemiş.
Nasıl ya?
Ne yapayım yani?
Annem tek gelmez ya.
Tek gelmiş.
Şaka yok.
Evet.
Hadi canım.
Burada sonuç itibariyle biz ikişer kişi hak veriyoruz dedik. Hani herkes üç olur mu dört olur mu diye sordular. Biz de e, olamaz dedik. Hani ve bana gelen bir şok bir telefon. Ayşe'nin ailesinden bir kişi gelmek istedi. Yani ben ilk defa Survivor'da böyle bir şey görüyorum.
Reddedildim demiştim ama. <laughs> Kesin reddedildim.
Ama e, anneni bir tur daha getirdik.
Vay be.
Şimdi mavi takımın yakınlarını davet ediyoruz. Mavi takımın yakınları geliyor. Ayşe'nin babasıyla birlikte.
Ya.
E, buyurun.
Ayşe bizim babalar geldi. Ya. Wow. <laughs> Baba ya.
Hayır, durun, durun.
Gidelim mi? Baba. Baba ya. Baba ya. Ay şaka gibi.
Evet buyurun ailenizin yanına.
Aşkım koş lütfen koş. Aşkım ne olursun koş.
Nasıl gidiyor dersler? İyi mi? Nasıl gidiyor? Güzel tatil oldu. Keyfin yerinde mi? Aa bak. Bak.
Ben aldım senin için.
Sen mi aldın? İyi yaptın, al bunu da al.
O var, ben de bana verdiler.
Verdiler. Mi? <laughs> İyi güzel. Keyfin yerinde mi? Her şey yolunda mı? Hı? Dersler?
İyi.
Bak taktım derslere. Hep derslerini düşünüp Aa, yok canım sen de.
Evet, bin, bin soru çözüyorum.
<laughs> Üç kilo da vermişsin abi.
Burs aldım yerden.
Harbi mi?
Evet. Haberim olursa sarhoş gibi.
Süper.
<laughs> Nasıl geldin sen buralara ya? Ha? Ne değişmişim?
Aşkım çok zayıflamışsın, çok zayıflamışsın, çok zayıflamışsın.
Hiçbir şey yok ya. Sakin ol.
Çok özledim.
Anne gelmedi gerçekten.
Beli çok kötü, doktor şey yapmasın dedi uçakta. Rahatsız olacaktı. O yüzden beni benim gitmemi istedi. <laughs> Çok özledim.
Ya. Kazanmanız lazım. Ne olur lütfen kazanın oyunu. Ne olur alın lütfen. Yalvarıyorum size, yırtmanız lazım parkuru lütfen.
Canımın içi.
Annemle tatil ha. <laughs> Ya ağlama.
Yavrum.
Ya baba ya. Nasılsın? Ay iyi gördüm. İyi misin? Bakayım kilo mu aldınız ya? Güzel olmuşsunuz.
Allah razı olsun Acun Bey'de.
<laughs> Vallahi.
Olsun olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz. İyi, iyi görünüyorsun.
İyi, iyi, çok.
Tombişim benim. Tombişim.
Canım benim canım. Bu kadar özlememiştik hiç ya.
Bu kadar özlemiş miydin hani daha önce?
Yok.
Vallahi.
Vallahi.
He.
Çok zayıflamışsın kızım.
Zayıfladım baba ya, yapacak bir şey, koşturuyoruz.
Seninle gurur duyuyoruz ama.
Canımsın benim. İyi, tombişim benim.
Na bila kangama. Lobi na life fort wallahi na leli neti na film.
Hepsi
Mais la santé tasse toujours neti na film. La santé maman ça va?
Ouais, ça va.
Ay babacığım.
Allah niyetinizle muvaffak eylesin.
Nasılsın? İyi misin?
Çok iyisin kızım, sen çok iyisin kızım. Herkese. Çok selam var kızım.
Vallahi sen de selam.